Sevgili gençler, 5. sorumuzdan devam edelim. Diyor ki AN dizisinin kaçıncı terimi 3 bölü 2'dir? Arkadaşlar bu tarz sorularda ilk işimiz hemen genel terimi 3 bölü 2'ye eşitlemek. 2n artı 7 bölü n artı 8 eşittir diyoruz 3 bölü 2. Buradan arkadaşlar 4n artı 14. 3n artı ne yaptı? 24. N'i buraya attım. 14'ü oraya attık 10. Yani arkadaşlar 10. terimin sonucu 3 bölü 2'ymiş. 10. terim nasıl buluyorduk? Haydi tekrar olsun. N yerine 10 yazarsın. N yerine 10 yazdığımız zaman bakın burası ne oluyor gençler? 27. 10 yazdım. Ne oldu? 18. Hatta şurada yazalım mı? 27 bölü 18 oldu. Biz bunu 9'a sadeleştirdik. 3. 9'a sadeleştirdim. 2. Bakın sağladı değil mi arkadaşlar? Anladık mı mantığı? Devam edelim. 6. sorumuz genel terimi AN olan dizinin 2'ye eşit olan teriminden sonra gelen terimi. Arkadaşlar örneğin sallıyorum 5. terim 2'ymiş. 5. terimden sonra 6. terim gelir değil mi? 6. terimi nedir diyor. İlk önce şunu bulalım. Acaba sonucu 2 olan kaçıncı terim? Genel terim 2'ye eşitleyeceğiz. O halde n artı 10 bölü n artı 2 eşittir 2 diyorum. N artı 10 eşittir 2n artı 4. Buradan n eşittir 6. Demek ki arkadaşlar 6. terimin sonucu 2'ymiş. Şöyle hayal edelim. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. terimimiz arkadaşlar ne geldi? 2. Şöyle kümemiz olsun. Bizden neyi istiyor arkadaşlar? Şuradaki 7. terimi. Bu 6. terimdi. 6. terimden sonra gelen terim 7. terimdir. Bakın. 2'den sonra gelen sayıyı istiyor. Yani 7. terimi istiyor. Var mı sıkıntı? 7. terim bulmak için n yerine 7 yazacağız. Yazalım. A7 eşittir. Ne oldu burası? 17. Bölü diyorum 7 yazdım. 9 sadeleşmiyordu zaten. Demek ki arkadaşlar 2'den sonra gelecek olan sayı 17 bölü 9'muş. Güzel bir soru arkadaşlar. Kolay, sadece dikkat istiyor. Tamam mıdır? Devam edelim. Evet, 7. sorumuzdayız. Genel terimi şu olan dizide şunun sonucu nedir diyor arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Mesela ne diyorduk? A1 virgül A2 virgül A3 nokta nokta nokta. Şurada bir enli ifade oluyordu. Sallıyorum mesela 3n artı 4 olsun. Arkadaşlar biz hep dizinin gösterimini bu şekilde yapıyorduk değil mi? Burada enli ifade olmak zorundaydı. Ama burada arada virgüller var arkadaşlar. Dikkat et. Ama burada arada neler var? Toplama var. Bakın şöyle yazalım. Toplama var. Buna dikkat. Ve güzel bir soru arkadaşlar bu. Bakın virgül olunca birinci terimi budur, ikinci terimi budur deriz. Ama toplama da demeyeceğiz. Peki nasıl bulacağız? Başlıyoruz.
Enli ifade neydi? Genel terimdi. Tüm sayıları burada yerine yazacağım. Bakın A1 diyor. O halde ilk önce birinci terimden başlayalım. Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazacağız. 1 yazdık buraya arkadaşlar. Sonuç 2. Birinci terim 2'ymiş. Tamam, sıkıntı yok bunda. İkinci terimi bulmak için arkadaşlar n yerine 2 yazarsın. Ne gelir buradan arkadaşım? 2 yazdığımız zaman 6 mı gelir? Direkt 6 yazamazsın işte. Virgül olsaydı arkadaşlar direkt 6 yazardık buraya. Ama burada toplama var. Peki bu ne demek? Yani diyor ki n yerine 2 yazıyorsun diyor. Çıkan sonuç 6 mı? Baştan başlayacaksın diyor şu şekilde. 6'ya kadar olan kısım sana ikinci terimi verecek diyor. Yani arkadaşlar virgül olmadığı için neymiş? Son noktam 6'ymış. 2 artı 6 değil mi? Başka önünde sayı yok. İşte bunun sonucu ikinci terimdir diyor. Yani bizim ikinci terimimiz aslında 8'miş. Tamam mıyız arkadaşlar? 3'e de bakalım. Son tekrarımızı yaparız. N yerine 3 yazdım. Ne oldu? 12 eksi 2'den 10. Virgül olsaydı direkt 3. terim 10 derdim ama bu toplama. Demek ki ne diyeceğim? A3 eşittir. 10'a kadar olan kısımlar da dahil bizim 3. terimimize. Yani 2 artı 6 artı 10. İşte bunun sonucu 3. terim. Ne olur buradan? 18 olur. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Toplam olduğu zaman A3'ü mü bulacaksın? N yerine 3 yazıyorsun. Sonuç 10 mu geldi? 10'a kadar olan sayıların toplamı aslında 3. terim olacak. Sadece 3'ü yazmamış sınırı belirlemek oluyor arkadaşlar. Bakın sadece o sayıyı yazmak sınırı belirlemektir. Tamam mıdır? Bunu anladıysan o halde şuna bakalım. A2 diyor. Neydi A2? 8. A3 diyor 18. A1 diyor 2. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Şurayı topladım. 26 bölü 2. Yani sonucumuz 13 olur. Tamam mıdır arkadaşlar? Güzel bir soru. Devam edelim. 8. soru genel terimi olduğuna göre demiş A5 çarpı A6. Yani 5. terim ile 6. terimin toplamını istiyor. Tamamdır, anladık. Bakın parçalı fonksiyon şeklinde bir genel terim var. Arkadaşlar gelmiş buraya demiş ki n çift ise bunu kullanacaksın. N dediğimiz kısım şuradaki kısımlar değil mi arkadaşlar? Bakın n çift ise bunu. N tek ise diyor arkadaşlar şuraya bakacaksın. Tek olduğu zaman da bunu kullanacakmışız. Arkadaşım ilk önce A5'i bulalım birlikte. A5 nedir bunun n'i? Tek midir? Tek neyi kullanacağız? Bir bakalım şunu. Yani 3n artı 5'i kullanacakmışız. N yerine 5 yazdık. Buradan ne geldi? 5 kere 3 15 artı 5 daha 20. Sırada A6 var arkadaşlar. Yazalım.
Şurası n. Nedir? Çifttir. O halde hemen baktım çift yerine. Çift yerinde n-1 bölü 2n yazıyor. Yani n yerine 6 yazabiliriz şimdi. Fonksiyonu bulduğumuza göre 6 yazdım. Burası 5. 6 yazdım 12. İşte bu ikisinin çarpımı nedir diyor. Tamam, bulalım. Hemen çarpalım. 20 çarpı 5 bölü 12. Şunlar sadeleşse 4'e bölsem 5, 4'e bölsem 3. O halde sonucumuz 25 bölü 3 geliyor. Artık soruları adım adım zorlaştıracağız arkadaşlar. Buraya kadar umarım sıkıntı yoktur. 9. sorumuzdan devam ediyoruz arkadaşlar. A3 eşittir 1, 2, 3 kümesi olmak üzere AN A3'ten reel sayılara bir fonksiyon, AN sonlu dizisinin terimler toplamı. Güzel bir soru arkadaşlar. Devlet bakın bu tarz soruları sever. Üst kısımda bir şeyler verir ve kafamızı karıştırmak ister. A3 demiş arkadaşlar. Bu A3 aslında herhangi bir küme. Mesela A kümesi, B kümesi sadece bir topluluk vermiş kafamız karışsın diye. Ve elemanları da kümenin 1, 2 ve 3'müş arkadaşlar. Diyor ki A3'ten reel sayılara bir fonksiyonmuş bu. Ve arkadaşım bu AN fonksiyonuymuş. AN de bir diziymiş. Sonu olan bir diziymiş. O halde arkadaşım dizilerde neydi? Pozitif doğal sayılardan reel sayılara gidiyordu değil mi? Arkadaşlar A3'ün elemanlarına bakalım. 1, 2 ve 3. Bu kadar. Yani arkadaşlar terimler toplamı dediği zaman sınırlamış pozitif doğal sayıları deseydi sonsuza kadar giderdi ama biz sadece n yerine 1 yazıp A1'i bulacağız. Bulalım mı? N yerine 1 yazıyorum. Çünkü sadece bu kümenin elemanlarını kullanabilecekmişiz. N yerine 1 yazdım arkadaşlar. Ne geldi buradan? 2 mi geldi? Şimdi ne var kümemizin ikinci elemanı? 2. Evet, n yerine 2 yazarsak arkadaşlar koydum 5 geldi. Diğer kümemizin elemanı 3. N yerine 3 yazdık. Buradan bakın 3'ün karesi 9 artı 1 daha 10. Bizden bu terimlerin toplamını istemiş. O halde arkadaşlar ne geldi terimler toplamımız? 17. Gayet kolay. Evet arkadaşlar 10. sorudayız ve beklediğimiz sorulardan birisi değil mi sizce? Bence öyle. 12. sınıf tekrar testi arkadaşlar ve çok güzel yeni nesil tarzında bir soru. Bakın noktalardan oluşan bir dizi belirtmiş bize ve sonsuza kadar gidiyormuş bu. Tamamdır. Soruyu okuyorum. Okuyalım artık. Yukarıdaki gibi birden n'ye kadar ardışık doğal sayıların toplamı şeklinde yazılan sayılara üçgensel sayı.
Ve bu sayılarla oluşturulmuş Tn dizisine üçgensel sayı dizisi denir. Buna göre demiş T12 eksi T10. Arkadaşlar burada dikkat etmem gereken dizi ifadesi. Bu bir dizi belirtiyormuş arkadaşlar. N varsa genel terim değil miydi? N varsa genel terimdi. Yani illaki burada AN olacak diye bir şey yoktu. Sormuştunuz ve ben bunu cevaplamıştım. Peki arkadaşlar geldim buradaki sayı dizisine. 1, 3, 6, virgül var, nokta nokta ve n'li bir ifade var. O halde bu arkadaşlar ta en başta gördük. Dizilerin gösterimi değil miydi? Evet arkadaşlar bu bizim dizilerin gösterimiydi. Hatta biz bu gösterim içinde n olmak zorunda demiştik. Bu n'li kısımda bize genel terimi veriyordu. Yani arkadaşlar genel terimimiz Tn'imiz şöyle yazalım. N çarpı n artı 1 bölü 2. Hep AN diyoruz ama burada Tn olduğu için genel terimim Tn. Genel terimi bulduk arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ve bizden neyi istiyor? 12. terimi. 12. terim bulmak için n yerine 12 yazarım. Yapalım. 12 yazdım. Buraya 12 yazdım. 13 oldu. Bölü 2 diyorum. Buradan arkadaşlar sadeleşti. 6 oldu. 6 çarpı 13 arkadaşlar 78. Tamam. Şimdi T10'u istiyor. T10 n yerine 10 yaz demek. Yazdım. 10 çarpı n yerine 10 yazdım. 11 bölü 2. Buradan da ne geldi arkadaşım? 55. Bu kadar. Bizden de bu ikisinin farkını istiyor. Yani 78 eksi 55'i istiyor. O da nedir arkadaşlar? 23. Bakın arkadaşlar yeni nesil şeklinde uzun bir şeyler vermiş ama sorunun cevabı o kadar kolay ki. Size demek istediğim buydu. En baştaki mantığı çok iyi anlamalısınız arkadaşlar. Sorunun mantığını anlayan diyor devlet her soruyu yapar diyor. Yani konunun mantığını anlayacaksınız arkadaşlar. En baştaki tanımımızı burada kullandırmışlar. Anlaştık mı? Dikkat ediyorsunuz. Güzel bir soru. Ve 11. sorudayız arkadaşlar. 12. sınıf tekrar testi. Beklediğimiz bir soru arkadaşlar ve çok güzel bir soruya benziyor. Hemen sorumuza başlayalım. Ahmet aşağıdaki kutulara ok ile belirtilmiş işlemi uygulayarak bir sayı dizisi oluşturuyor. Evet arkadaşlar inceleyeceğiz bunu. Buna göre diyor A nedir? Arkadaşlar başlayalım incelemeye. Dikkat edin. Birinci kutudan 2'ye giderken 5 artıyor. 2'den 3'e giderken 2'den 3'e giderken 3 artıyor. Daha sonra arkadaşlar 3'ten 4'e giderken 5 artıyor. 5'ten 6'ya giderken 3 artıyor ve bu şekilde devam ediyor. O halde arkadaşlar her iki kutuda bir 8 artıyor diyebilir miyiz? Bakın.
Bundan sonra 5 ekleniyor, 3 ekleniyor, 8 artış oluyor. Bunu aklımızda tutalım arkadaşlar. Her iki kutuda bir 8 artıyor diyebiliriz. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bize verilen maddeleri bir okuyalım. Baştan 5. kutudaki sayı x'tir diyor. Başlayalım arkadaşlar. Bu birinci kutumuz. İkinci kutumuz 3, 4, 5, 6, 7 diye gidiyor. Baştan 5. kutudaki sayı x'miş. Yani buradaki sayımız bizim arkadaşlar x sayısı imiş. Yazalım mı hemen? Ne diyelim biz? Şöyle alttan yazalım. 5. kutudaki sayı x. Tamam mıdır? Ne demiştik arkadaşlar? Bakın bu x ise bu 5 artıyor. Burası x artı 5 oluyor. Yazayım hatta x artı 5. Sonra buna 3 ekleniyor. X artı 5'e x artı 8 oluyor arkadaşlar. Yani demek istediğim şu. 5. kutudan sonraki ikinci kutu bunun 8 fazlası. Ne demiştim ben az önce? 2 kutuda bir 8 artıyor. O halde arkadaşlar bunu kullanalım mı? Yani 5. kutudan sonra 7'yi ekleyeyim. Ne olacak 7. kutu? Bunun 8 fazlası olacak. O halde 7'den sonra ikinci kutu hangisidir? 9. kutudur değil mi arkadaşlar? O ne olacak? Bunun 8 fazlası yani x artı 16 olacak. Daha sonra 11. kutu bunun 8 fazlası olacak. Yani x artı 24. 13. kutumuz bunun 8 fazlası x artı 32. 15. kutumuz x artı 40. 17. kutumuz x artı 48 olsun. Buraya kadar bir duralım arkadaşlar. İkinci maddemiz baştan 17. kutudaki sayı 3x artı 8'dir diyor. Bakın 17. kutudaki sayıyı biz bulduk. X artı 48'di. Bu arkadaşlar 3x artı 8'e eşitmiş. Buradan x'i bulmaz mıyız? Attım hemen 2x 40. X o halde 20 geldi. Var mı sıkıntı? Bakın arkadaşlar buradan bulduk. Tamam mıyız? Gayet güzel bir soru. Devam edelim. O halde diyor baştan 8. kutudaki sayı. Arkadaşlar biz 5. kutudaki sayıyı bulduk şu an. Kafamız rahat. Neydi? X 20. Bu 20'ymiş. 20'ye 5 eklersem 6. kutu 25. 25'e 3 eklersem 7. kutu 28. 7. kutudan sonra 8. kutu gelecek. Ve sırada ne var? 3'ten sonra 5 eklememiz gerekiyor. Arkadaşlar artı 5 eklersem 28'e 5 eklersem 8. kutumuz arkadaşlar 33 gelecek. Yani A dediğimiz arkadaş 33 oluyormuş arkadaşlar. Çok güzel bir soru.